Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ceyhun ve Gül'e bakacağız. Şimdi onlar uyuyor. Onlar uyurken Gül ve Ceyhun'a yemek yapmam gerek. Bakalım evimizde neler var. Patat ama muz ve çileğimiz var. Onlara püre yapabilirim. Onun için süt de lazım. Bakalım sütümüz var mı? Ah, çok şanslıyım, sütümüz var. O zaman püreyi yapabilirim. Önce muzumuzu soyalım. Şuradan çileğimi çıkarayım. Ve çileğimi yıkayayım. Şimdi de koyalım ve sütümüzü dökelim. Şimdi karıştırabiliriz. Çok güzel oluyor. Şimdi tam püre olması için onu ezelim. Aa, Ceyhun uyandı. Ceyhun. Ceyhun uyandığına göre çok aç olmalısın. Ben püreyini hazırlayıp geleyim. Bebeğim çok aç. Hemen püremi hazırlamalıyım. Şimdi püremizi ezelim. Ah, çok sertmiş. Biraz daha süt koymalıyım. Fışk. Tamam. Şimdi daha yumuşak oldu. Şimdi ve kaseye koyup Ceyhun'a yemeği yedirebilirim. <laughs> Aa, Gül de uyandı. O da çok aç olmalı.
Çöplerimizi atalım. Şimdi püremizi ortadan ikiye bölelim. Ki ikisine de güzel bir püre ayırmış olabileyim. İkisinin de tam ortasından kesiyorum ki eşit yesinler. Ah, Ceyhun beni çağırıyor. Geliyorum anneciğim. Pürenizi hazırladım. Şimdi onları yedirebiliriz. Gel. Hadi emziğini çıkar da ye. Ceyhun çok sevdi. <laughs> Hatta kendi yiyor. Kaşığı bırakır mısın Ceyhuncuğum? Kaşık için kavga ediyoruz. Ben sana yemene yardım edecektim. Al bakalım emziğini. Bu kadar yemek. Çok yemek yiyorsun sen. <laughs> Bir saat sonra. Çok yemek yedim. Bu kadar yemek yeter. Gül de aynı şekilde, ikinizin de karnı şişti. Şimdi Gül'ü tekrar yatıracağım. Çünkü Gül'ün hala uykusu var. Piş, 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 piş. Evet, uyudu. Şimdi onu yerine koyalım. Hadi çocuğum, hadi Ceyhun, senin de yatma vaktin. Az uyudun. Yemeğimizi yerine koyabiliriz. Yemeğimizi yerine koyalım. <laughs> Şimdi yemeklerimizi buzdolabına yerleştiriyoruz. Yoksa çürüyebilirler. Bu kaba çileklerimizi koyacağız.
Bu kaba da muzlarımızı koyduk. Son olarak bu kaba da böğürtlenlerimizi. Şimdi bulaşıkları yıkama vakti. Şuraya bırakalım. Daha çok bulaşığımız çıkabilir. Aa, Ceyhuncuğum senin burada ne işin var? Ay. Hadi gel birlikte oyun hamuru oynayalım o zaman.
Ay. Ay.
Kırmızıyla mı oynayacaksın? Ay. Pekala. Yoksa yeşille mi oynayacaksın? Bu arada siz de oyun hamuru istiyorsanız Gold Kitty'den aldık. Siz de o markayı alabilirsiniz. İçinden dört renk çıkıyor. Gül uyudu. Sen niye uyumuyorsun Ceyhun? Ah, oyun hamurunu alıp kaçtı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.